Selam arkadaşlar, bugün yüzümü gösteriyorum diyenler ifşa alıyorum. İlk başta videoyu seçiyorum ve seçtim. Şimdi ee, video kaydediyorum ve CapCut'a giriyorum. Şimdi yeni projeye tıklayıp o videoyu seçiyorum. Şimdi arıyorum. Şimdi arıyorum. Evet, şimdi sese tıklıyorum. Sese tekrar arıyorum. Sese tıklayacağım. Evet. Kısa tıkladım. Normal diyorum. Şimdi e, sıfır nokta bir yapıyorum. iki sıfır.
Şimdi arıyoruz yüzünü. Şimdi aramaya devam ediyoruz. Ve bulduk. Allah'ım. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah görse böyle bir kulum yok der. Neyse bay arkadaşlar.